Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Belinay'ın etkinlik dünyasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz küçük bebek Paper Duck'a bakım yapacağız arkadaşlar. Şöyle squishy şeklinde. Arkadaşlar ben 3 boyutlu yapmak istemedim. Ben normal bir şekilde yapmak istedim. Şimdi arkadaşlar başlayalım. İlk önce şu kıllarını bir alalım. Şöyle. Şu kılları alalım <laughs> şöyle. Kolumuzda gözükmesin. Kenara atalım. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle pofuduk yanaklara geldi. Şöyle yapıştıralım. Yanaklarımız bakın gördüğünüz gibi morarmış. Evet arkadaşlar, yanaklarımız temizlendi. Şu koyalım. Şimdi gözaltı bakım. Şöyle şunları yapıştıralım. Laf gelmiş buraya. <laughs> Evet arkadaşlar, temizlendi. Şimdi yüz maskemizi takalım. Şu sivilcelerin gitmesi için yüz maskemizi takacağız arkadaşlar. Evet, çıkartabiliriz. Evet, sivilcelerimiz temizlendi arkadaşlar. Şimdi dudak bakım. Şu pis yarayı alacağız. Evet, temizlendi. Şu güneş kremimizi de sürelim arkadaşlar. Evet, şu temizleyelim. Evet, bitti. Bakımını yaptık arkadaşlar. Şimdi de tokasını takalım. Şöyle mi takalım? Şu şekilde takalım bence. Evet arkadaşlar. Paper Duck'ımız gördüğünüz gibi çok tatlış ve bir bebiş oldu. <laughs> Çok tatlı bir hale geldi arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Diğer videomda hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın.